Evet arkadaşlar, Acemi iki testiyle devam ediyoruz. Acemi iki testimizin ilk sorusunda diyor ki aşağıdaki verilen örneklerden hangisi bir adaptasyon değildir? İnsanda loş ışıkta göz bebeğinin genişlemesi arkadaşlar bir e, adaptasyon değil arkadaşlar. Bu çevre etkisine karşı gerçekleşen bir durumdur diye düşünebilirsiniz. Ama arkadaşlar bu bir adaptasyondur. E, loş ışıkta göz bebeğinin genişlemesi, aydınlık ışıkta ise küçülmesi. Kutuplarda yaşayan hayvanların beyaz renkte olması da yine bir adaptasyondur. Çölde yaşayan kaktüslerin gövdelerinde su depo etmeleri arkadaşlar bir adaptasyondur. Bu kalemin bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi bir adaptasyondur. Tek yumurta ikizlerinin büyüdüklerinde birinin daha ol, e, uzun olması bu çevresel faktördür, yani modifikasyondur. Cevabımız bu yüzden E seçeneğidir. Kara ortamında yaşayan bitkilerde bulunan yapılardan hangileri enerji ihtiyacını adenoro, adenozin trifosfat molekülünden karşılar? Bir kere adenozin trifosfattan karşılayabilmeleri için canlı olmaları lazım. İkinci ve üçüncü öncül yani sklerenkima ve e, peridermis ölü hücrelerden meydana gelir. Parankima hücreleri ise arkadaşlar canlıdır. Bu yüzden de cevabımız A seçeneği olacaktır. Bitkiler iletim demetleriyle aşağıdakilerden hangisini taşımazlar? Bitkilerin iletim demetiyle taşımadıkları şeye biz bakacak olursak sevgili arkadaşlar, taşımayacakları şey nişastadır. Çünkü nişasta polimer bir maddedir ve iletim demetlerinde taşınması gerçekleşmez. Dördüncü sorun bir yönelim sorusu, deney sorusu, koleoptil sorusu arkadaşlar. Bakın burada A'da e, ışığa doğru bir e, yönelim olmak zorunda. Çünkü e, uç bölgesi yerinde duruyor ve burada bir yönelimin olması lazım. O yüzden e, B seçeneğini alabiliyoruz. Diğer seçenekler zaten yok. Cevap direkt ortaya çıkıyor. Karanlıkta herhangi bir yönelim olmaz. E, diğerine C'ye bakacak olursak da arkadaşlar yine ışığa doğru bir yönelim söz konusu olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci soru. Aşağıdaki bitkilerden hangisinin çimlenmesi fotoperiyottan etkilenir? Fotoperiyottan etkilenen bitkimiz arkadaşlar kimdir? Tabii ki de turp arkadaşlar fotoperiyodizmden etkilenecektir. Altı. Yapay seçilim sonucu elde edilen canlılarda özelliklerden hangileri kesinlikle görülür? Tür içi çeşitliliğin azaldığı kesinlikle nedir? Görülecektir yapay e, seçilimde. Değişen çevre koşullarına uyum yetenekleri arkadaşlar e, artar ya da azalır diyemeyiz ama genel olarak azaldığını biliyoruz. Yaşama ve üreme şanslarının arttığı, arttığı da olabilir, azaldığı da ama genel olarak azalıyor. O yüzden cevabımız yalnızca bir, yani A seçeneği olacaktır.
Yedinci soru. Özdeş, üç özdeş bitki kullanılarak hazırlanan deney düzeneği ile kılcallığın sıvı iletimine etkisi araştırılıyor. Buna göre belli bir süre sonra cam borulardaki su seviyelerinin yüksekten düşüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın en küçükten en büyüğe doğru ilerleyecek olursak üç, bir, iki şeklinde, yani E seçeneği olacaktır. Evet, sekizinci sorumla devam ediyorum. sekizinci sorumda diyor ki çiçekli bitkilerde üreme hücreleri ve oluşumları ile ilgili ifadelerden hangileri doğru değildir? Bakalım. Polen oluştuktan sonra doğrudan döllenmeye katılır. Hayır. Öncelikle bir toz, tozlaşma vesaire falan olması lazım. Megaspor ana hücreleri diploiddir, yani iki en kromozomludur, doğru. Mikrospor ana hücresi mitoz ile polenleri oluşturur. Hayır arkadaşlar, mikrospor hücresi oluşturur. Yanlış olanları sorduğu için cevabımız bir ve üç, yani D seçeneğidir. Bitkisel hormonlardan oksin ve giberellin bazı fizyolojik etkileri verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım. Bitkideki bütün etkinlikleri giberellin gerçekleştirir arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Oksin hormonu olmadan giberellin etkisini gösterebilir, gösteremez diyemeyiz. E, köklerin büyümesi için oksin hormonu gerekli değildir arkadaşlar. Hayır, gereklidir. E, her bitki her çiçek açması için aynı miktarda giberelline ihtiyaç duyar. Hayır, e, farklı miktarda giberelline ihtiyaç duyar. Giberellin ve oksin bitki gelişimi için e, ortak ve olumlu bir e, şey sağlar arkadaşlar. Bu yüzden de cevabımız E seçeneğidir. onuncu sorum ve son sorumla devam ediyorum. Bir ıspanak bitkisinde yapılardan hangilerinde hem depo hem de özümleme parankiması bulunur? Hem depo hem de özümleme parankimasının bulunduğu gövde ve yapraktır. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. Çünkü kökte sevgili arkadaşlar özümleme parankiması bulunmaz. Özümleme parankiması nedir? Fotosentez yapılan kısımdır. Gövdede de otsu bitkilerde bulunduğu için alıyoruz. Bu yüzden de cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, çapla kalın.